altmış üç sayılı Belediye Kanun yetmiş üçüncü maddesidir. iki bin dokuz yüz seksen beş sayılı Toplu Konut Kanunu'dur. Ama hele hele bizim altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi kanunu definitif bir kanun, güçlü bir kanun. Bu kanun kapsamında afet riski taşıyan alan belirleme çalışmaları devam ediyor. Bu ana kadar on bölge tespit ettik. İstanbul'da da zannediyorum üç veya dört bölge tespit ettik. Diğer taraf, diğer şehirlerde de var. İzmir'de var, başka şehirlerde, Bursa'da var. Bunlar da devam ediyor. O zaman çok daha rahat oluyor, çok daha kolay oluyor. Burada kira yardımı var. Burada alacakları konut için aldıkları kredinin faizine yüzde dört destek var. Buralarda K D V yok. Buralarda harç yok. Buralarda vergi yok. Bu bakımdan bu riskli alanlarda İstanbul'da diğer bölgelerde muameleler devam ediyor. Süratle onlara da gireceğiz inşallah. O bakımdan hatırlattığı için e, sayın e, gazeteci arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şu verdiğiniz gerçekten bir taraftan konuşuyorsunuz. Toplantı kapatıyor, insanlar arkada da köprüler kapatıyor. Şimdi e, insanların İstanbul'da yaşayan şöyle endişeleri var. Göstermeyi
Yapılıyor işte. Yapılıyor. Daha ne olacak? Görmüyor musun? Yok, burası nasıl?
Yani siz gelmediğiniz